Babacanlar ya?
Bilmem, giyinip çıktı.
Vedat, kartopu. Hadi oğlum iş çıktı bize iş. Aztek arka tarafta bizi bekliyor.
Ne işi be sabah sabah?
Ne bileyim ya, kalorifer borularım ne patlamış o yüzden.
Beter olsunlar inşallah. Hiç. Ben bir numara bulur yırtarım yine. Siz kendi derdiniz yanına abi.
Şş, dur şimdi dur ya. Şş, Tosunum bizim Mehmet'i gördün mü sen be?
Ha gördüm. Levent Üsteğmen'in yanına doğru gidiyordu.
Ah üstüne mum dikiyordu. Vallahi yandım ben.
Hayırdır abi?
Ya sorma babacan. Vallahi hiç sormayın. Liz gelmiş. Biz de nöbeti üzerimize aldık. Al buyur hadi bakalım.
Eh be güzel kardeşim. İşte öyle olur olmaz yerlerde delikanlılıklar yaparsan işte böyle bir gün çat diye karşına çıkar be abicim ya.
Ya bir dur be terlikcan bir dur ya. Ne yapsaydım siz mi gitseydiniz?
Lan nöbeti olmasa bile Arıza abi akşam dışarıya çıkarmazlardı ki. Niye panikliyor anlamadım.
Bilinmez oğlum bilinmez. Vardır bir bildiği. Deli işte.
Günaydın.
Günaydın.
Sesleniyorum arkandan, niye bakmıyorsun?
Kafam çok meşgul, kusura bakma ya.
Hayrola, ne işin var burada bugün?
Öğlene kadar buradayım. İşlerim var biraz.
Of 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 of, yılbaşı günü de hiç çekilmez ha. Alışveriş mi yaptın?
Evet, akşama giymek için birkaç parça bir şey aldım. Ah, dur sana göstereyim, bir partiye katılıyorum.
Oh ne ala, partiler martiler. Biz de burada çürüyelim. Bunun alt tarafı da var herhalde, değil mi?
Çok mu kısa?
<laughs> Vallahi biraz da yanındakilerin boyuna bağlı tabii. Ne bileyim, şöyle bir eliden kısa birisi varsa yanında bütün gece güzel bir manzara seyredecek demektir. <laughs> Tamam tamam, şaka.
Ya.
Güzel elbise. Yakışmış yani. Ne partisi böyle?
Ya, bir süredir görüştüğüm çocuk var. Onunla birlikte bir şeyler yapacağız işte.
Hemşirem. Heh. Melek hemşirem, melek yüzlü hemşirem. Seksi elbiseli hemşirem.
Vedat!
Ya yılbaşı günü kürek mahkumu gibi çalıştıracaklar bizi. Bir günlük mini bir istirahat ayarlarsanız şöyle diyecektim.
Hiçbir şey ayarlayamam Vedat.
Peki, aşk olsun. Ha. Bari şu elbiseyi giyin de gözüm gönlüm şenlensin.
Vedat, çık dışarı.
Ya sen ne yapıyorsun burada? 2 dakikada kayboldun. Yürü, Kerim Asli Bey bekliyor. Merhaba.
Öf, tamam be, geldik geldik.
Ya ne biçim adamsın sen ya? Peşinden mi koşturacağım oğlum seni? Yürü ya, yürü. İyi günler. Hadi ya, hadi.
Kimmiş bakalım bu çocuk? Sağlam papuç muymuş bari?
Aa, abim mi oldun şimdi de? Merak etme, çok tatlı bir çocuk. Üstelik çok da yakışıklı.
Oho! Ateş bacayı çoktan sarmış canım. Bana bak. İçkiyi fazla kaçırıp sapıtma sakın.
Peki abicim.
Görüşürüz. İyi eğlenceler.
Sana da.